Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Shadow Fight 4 Arena videosu ile karşınızdayım. Ben Ata, bu Shadow Fight 4 Arena videosunda 2024 yılının ilk sandık açılımını sizlerle beraber gerçekleştiriyor olacağız. Her zaman olduğu gibi önceden ekran kaydı aldığım videoları falan sizlere göstereceğim. Açtığım sandıkları, topladığım ödülleri falan sizlere gösteriyor olacağım. Ardından da geri kalan bütün sandıkları, bütün ödülleri sizlerle beraber topluyor olacağız. Daha fazla Shadow Fight 4 Arena videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir benim Rabbi kanalımıza abone siz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Önce hikaye modundaki şu sandıkları falan açayım da aradan bir çıksın. Sonra ben unutuyorum malum. Unutmamak adına. Tamam, Jet'tir, Helga'dır, Marcus'tur. Güzel. Ufak tefek bir şeyler. Burada bayağı bir altın kazanacağız bu arada, orası kesin. Yaygın karakterler falan max ya bende çünkü. Bu arada şu kostümü de alayım bari de aradan çıksın. Mücevher falan alayım şunları. Maksat rakamsal açıdan daha güzel gözüksün. <laughs> Neden olmasın çünkü. Evet, fena bir kostüm değil ama çok daha güzel bir kostüm olabilirdi. Gelecek sezon çok güzel bir sezon olacak. Güzel bir kostüm gelecek çünkü Ito'nun. Ondan dolayı da heyecanlıyım. Bir de şuradaki sandığı da açayım bari. Zaten bütün karakterler full olduğu için artık ne gelirse gelsin fark etmiyor. 45, 3500 altın buradan da. Çok güzel bir altın sayısı. Gelecek sezon artık zaten 6. arenaya kesin olarak yükseleceğim. Kupa kasmaya da devam edeceğim. Ve oradan da inşallah arena olarak iyicene yükseliyor. Ödülleri topluyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, ben yavaşlar o zaman sizlere önceden ekran kaydı aldığım videoları göstereyim. Hepinize iyi seyirler.
We will rebuild this broken world. Whatever it takes, no matter the cost.
Evet sevgili arkadaşlar, yapmış olduğum sandık açılımlarını, topladığım ödülleri izlediniz. Yani bu sezon benim için bayağı güzel bir sezon oldu. Bayağı da bir kupa kastım gördüğünüz gibi şu anda 5645. 5800'e çıkabilirsem eğer usta sandığını da ayrıyeten de stoğa koyarız diyerekten yavaştan biz başlayalım artık madem. Nereden başlayacağız? Yani zaten bazı sandık açılımlarını yaptığım için tabii ki de buradan başlayacağız. Başka nereden başlayacağız? Allah'ım yarabbim. Şuradan hemen en başa sararak kart ödüllerinden şöyle başlayalım abi seri bir şekilde. Savaşçı sandıklarını da açalım direkt. Kled, Kate. Bunlar zaten altına dönüşüyor. Çok da şey değil. Helga ile Cobra geldi. Jack geldi ardından. Bu arada sizce kaç altınımız olur tahmininizi yorumlar kısmına yazın. İfade sandığını direkt açıyorum. Yeni June ifadesi bu arada henüz sandıklara düşmemiş anlaşılan. Ve her bir ifade, bütün ifadeleri topladıktan sonra yani 2000 altın ediyor. Onu da bilgisi vereyim. Bu arada çöp sandıklara direkt olarak geçecektim, doğru. Ulan unutmuşum sandık açmaya. Neyse, Jet. 6 tane daha Jet. Kibo. 3 de Midnight. Altın. Kate. Figart. Yukka. Helga. İmparator. Yani çok merak ediyorum bu arada. Acaba kaç nadir kartımız olduğu zaman bunlar max oluyor? Onu çok merak ediyorum özellikle. Yani ne zaman maxlayacağız? Bu arada savaşçı sandıklarına direkt geçiyorum artık. İmparator verdi, Yunin verdi. Güzel. Yunin de max'a doğru gidiyor. 1200 kart çokmuş ya. 1200 bayağı fazlaymış bu arada. Tamam, Jack'ten 30 daha verdi. 6 olarak döndü zaten. Helga verdi. Savaşçı sandığını açalım. Shang Tzu'u çıktı. Güzel. Gayet güzel. Shang Tzu'u da 12'ye doğru gidiyor. Daha çok var ama olsun da. Problem değil. Yunin verdi. Çok iyi. Ben özellikle Yunin vermesini istiyorum zaten ki Yunin max olsun. Usta sandıklarını falan daha sonra açacağım bu arada. Evet, Kibo vardı. 10 kart daha. İki parça olması sebebiyle. Jun verdi. Yunin verdi. Marcus verdi. Gayet güzel. Marcus'u da bu arada seviye atlatabilirim. Link verdi. 6'da Helga verdi. Devam. Kasap verdi. Saj verdi ardından. Saj da 10. seviye, yani 10'da 11'e basabiliriz duruma bağlı. Şu an basmam ama yaparız bir şeyler ya daha sonrasında. Evet, devam abi. İmparator verdi. Oh yeah. Jun'dan iki parça verdi. Şimdiden iki tane oldu bile. 18 tane daha topladığımızda Jun'un 4. özelliğini açacağım bu arada. 4.
Şey değil yani 3 falan da değil. 4. Shang Tuzu verdi bu arada 3 tane güzel. İmparator da gözümden kaçmadı tabii ki de. Ama Shang Tuzu benim için daha önemli şu anda. İmparator da zaten upgrade etmek istesem ederim. Bayağı bir parça fazlamız olmasından ötürü de onu da bayağı bir upgrade etme şansımız oldu. Bayağı bir iyi oldu yani. Şimdiden bu arada 45.5K altınımız var. Daha şimdiden. E tabi böyle parça geldiği sürece doğal yani hayvan gibi altın almamız. Zaten yaygın kartlardır hep max. Kart sayısı olarak yani. O yüzden altın olarak dönüyor. Union verdi bir tane. Tamam. Devam. Link verdi. Shank verdi ardından. 48.5K altınımız oldu. Union verdi çok güzel. Saj verdi sonrasında. O itu ifadesi severiz. Severiz severiz severiz. Evet fazladan 2000 altın daha doğal olarak. Ardından da Shank verdi bu sefer de 52.5K'ya çıktı. Belki de 100K'ya zorlarız, belli mi olur? Olabilir bu arada, ihtimal var. Eğer ki Jun falan çıkmazsa böyle ihtişamlı parça sandığından falan eğer şey çıkarsa böyle yaygın kartlardan gelirse Shank'tir, Kate'dir, Azuma'dır, Fireguard'dır, Ironclad'dir falan bunlar gelirse hayvan gibi altın gelir. İmparator verdi bu arada, gözümden kaçmadı. Evet ardından yine altın. Sonrasında kasap. Kled verdi. 1400 altın oradan. İmparator verdi. İki tane imparator aldık bir sandıktan. Gayet güzel. Güzel abi. Destan sonuçta. Çöp sandıktan efsanevi çıkması kadar güzel bir şey yok abi. Aynı Clash Royale olduğu gibi. Aga be. Yani eskisi gibi olmasa da yani. Neyse. Clash Royale gibi hissettirmese de o anları böyle bir hatırlatıyor. Özlemedim değil ama oynamam daha. Evet, Shang Tuzu verdi. Ardından Fireguard verdi. Yaklaşık 59K altınımız oldu şu anda. Gayet güzel. Çöp sandıktan devam. Tamam, Kate verdi. 59K altına yükseldik. Ardından Jun'da Shang Tuzu verdi bu arada. Çok güzel. Jun'da 8'e götürüyorum bu arada. Yani eğer Jun'u erken maxlayabilirsek onu da çok rahat bir şekilde upgrade ederiz zaten. İlla ki gelir yani Jun. Çok da şey değil. Jet geldi bu arada 30 kart. Güzel. İmparator. Midnight verdi ardından. Silah sandıklarını hemen açmayacağım. Sonuçta daha bütün silahları toplamadık hani. Biraz şey olsun, sürpriz olsun. Savaşçı sandığı. Tamam, Helga verdi buradan da. Shank. Fireguard. 61.5K oldu bu arada altımız derken çöp sandıktan efsanevi. Evet, reklam ödülü sağ olsun. Union verdi. Fireguard verdi ardından. 63.5K altınımız var yaklaşık. Gayet de güzel gidiyoruz hani altın sayısı olarak. Evet, altın verdi yine. Yine altın verdi.
Tamam. Jet verdi. Jun da çıkardık. Bu arada 12 Jun kaldı. 8 olmasına. Yun vermeye devam ediyor arada. Çok güzel. Daha hani 785 kart lazım ama olsun da. Yavaş yavaş kasıyoruz işte. Daha ne olsun. İmparator verdi bu arada ardından. Kasap verdi. Çok güzel. Kasabı da 12'ye götürüyoruz. Kasabı 12'ye götürsem var ya çok vahşi olur bu arada. Neyse şimdi savaşçı sandıklarını falan da açtığımıza göre usta sandıklardan devam edelim istiyorum ben. Yanar döner parça sandıklarını falan en son açacağım zaten. Evet, altın, Shank, Hongju, Saç, Kasap, Kotl. Sonuçta usta sandığı olduğu için efsane bir garanti. Kotl vermesi güzel bir şey. Altın, Kate, Cobra, Link, Midnight, Maymun Kral bu sefer de. Bari Jun ver ya. Jun ver bari vereceksen. Bana ne Maymun Kral'dan? Maymun Kral istemiyorum ya. Maymun Kralcılara versen onu. Neyse altın. Kled verdi zaten. Link, Sarge, Lynx, Jun verdi çok güzel. Ardından Hongju verdi. Sonraki reklam ödülünde parça gelecek. Son bir tane galiba usta sandığı. Tamam, altın. Altın. Yunlin, Cobra, Shank Tuzu, Jun. Çok güzel. Bir de buradan ah be, bir de Jun patlatsaydı var ya. Bir de Jun patlatsaydı var ya. Evet, şampiyon sandığı, hadi bakalım. Shank, Fireguard, Jet, Yunlin, Lynx. Yes. Çok iyisin be oğlum be. Çok iyisin be oğlum be. Harbi diyorum sen efsanesin. Sen kralsın ya. Vallahi Jun patlattı, iyi mi? Çok çok iyi. Şimdi bizim 5650 bu arada şeyimiz var. Bu para birimi var ya mavi. Yanar döner parça sandığı açmamın gram mantığı yok. Ama işte kıyafet sandığı da ama yani kostümleri falan fulllemek istiyorum artık. O yüzden evet. Kostüm açmak daha mantıklı derken bakın ne geldi. Çoğu Kibo mainlerin, Kibo severlerin aşkı olan kostüm, düellocu kostümü geldi. Evet, uzun zamandır yani bir yandan ben de istiyordum, ne yalan söyleyeyim. Hani ben her ne kadar Kibo'nun yeni gelen sezonu kostümünü daha çok sevsem de sağlam kostüm desen sonuçta. Derken bu arada ihtiyarların eli kostümü geldi. En azından Sarge'a da bir kostümüm olmuş oldu. Sarge'lara da oynuyorum yani. Hem mücevher de veriyor, fena mı? Bence hiç kötü değil. Hiç kötü değil bu arada. Destansı çıkardık. Yavaştan hesabı maxlamaya, fullemeye doğru gidiyoruz falan. Sonra ben bunları da toplamaya başlayacağım zaten. 10K'lık şeyler var ya. Bu özel kostümler. Onları da topluyor olacağım zaten. Galiba geriye önce silah sandıkları. Bakalım neler çıkacak derken bu arada Yukka'nın destans silahı geldi. O yüzden de 3 anahtar olarak geri döndü bize. Silahları fullemedik ama ya. Evet, bu arada Sarge'ın nadir silahı geldi. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet sevgili arkadaşlar, çok minik bir videoyu durdurmuştum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hem o sırada görev falan yapmış oldum. Ayrıyeten de ekstradan savaşçı sandığı açmış oluyoruz bu sayede. Yunlin artı Shang Tzu'u da almış olduk. Çok güzel. Altınımızı da 71.5K'ya çıkarmış olduk. Şimdi yanar döner parça sandıklarından devam ediyoruz en baştan. Evet, Jun aldık. Shang Tzu çok güzel. Cobra. Tam 2800 altın artık yani. Yaygın karakterlerin isimlerini söylemeye gerek var mı? Bence çok da fark etmez. Jun, Yukka, Marcus, 3500 altın. Evet, böyle daha mantıklı bence. Artı 1400 daha 4900 çok iyi. Lynx, Cobra, 3500 altın. Yani Jun vermemiş olması tatsız. Sonuçta bir parça sadece. Ama olsun da. Evet, Jun verdi bu sefer. Yukka, Midnight, 3500 altın. Ardından biraz daha altın. 100k altına doğru gidiyoruz abi. 100k altın olacak ya bence kesin. Marcus, Yunlin ve 3500 altın daha. Evet, kesin 100k'ya çıktık ya. %100 yani artık. Jun, Midnight, Hongju, 2800 altın. Ay böyle bayağı güzel oluyor bu arada altın olarak söyleyince. Bir de yüksek meblağ olunca tatlı oluyor gerçekten. Daha kaç tane var? Jun bir tane daha verdi. Link, İmparator, 3500 altın. <laughs> Evet bu arada 99k yazıyordu az önce bu arada. Haksızlık. Bana ne, 99k altınım vardı benim. Neyse, Jun yine, Marcus, Cobra, 2800 altın daha. Ardından yine altın. Bakın abi, altının rakamları falan oynuyor böyle. Haksızlık yapılıyor ya. Neyse, Jun, Marcus, Yukka, 3500 altın. Yani sayısını söylemeye gerek yok zaten. Yani direkt yazdığı için. Evet, son yanar döner parça sandığı bu arada. Jet, Midnight, 3500 altın daha. Ve 30 Cobra kartı daha aldık. Çok güzel. Çok güzel abi. Şimdi ihtişamlı parça sandığımız var. İki tane toplam. O zaman şundan başlayalım. Ne verdi? 150 kart Hongju verdi. Yani sevdiğim bir karakter değil malum. Bir de yani şu an yaygın vermesinden iyidir. Derken yaygın verdi. <laughs> Ya hayır ama ya. Bari kart ver ya. Ya bari kart ver abi yani. Kart verince en azından karakterler daha çok maxlanır. İşime yarar her şekilde. Neyse, 113.5K altınımız oldu şu anda. Wow wow wow. Gerçekten wow bu arada. Hangi karakterlere geliştirsem diye düşünmeden edemiyorum şu anda. Kled'i geliştirmeyi çok istiyorum da daha çok böyle kupa kastım karakterlere basmak şu an her şekilde daha faydalı olur. Marcus olur. Lynx olur. Link de olabilir aslında. Link'i de çok severek oynuyorum. Link'i arttır ya. Statları güzel artıyor malum. Statları güzel artıyor. Hasara ihtiyacı var hem.
Evet, daha 74K altınımız var yaklaşık olarak. Ya da bu altını tutabilirim. Başka istediğim bir karakteri falan basabilirim. Bilmiyorum. Da şu anda yok öyle bir karakter ya. Itu'yu basamam. Kotal'ı basamam. Yani o zaman ya Lynx basacağım ya da Marcus basacağım. Marcus'un canının artması bana bayağı bir fayda sağlar. Ben bu aralar Marcus'la oynuyorum ya. Marcus'u zamanda bayağı haksızlık ettim. O yüzden basıyorum abi. Zaten canı falan da arttı bayağı. Hasarı bir tık düşüp bari canı yüksek olsun. Zaten yeterli altın olduğunda ben bu sefer Lynx'i de basarım. Orada mevzu kapanır abi. %5-5 artıyor. Çok şey olmasa bile. Sonuçta Lynx abi bu. Her şekilde tokatlıyor. Neyse sevgili arkadaşlar. Oha, %15 mi? Jack'e basacağım. <laughs> Neyse sevgili arkadaşlar. Yavaştan videoyu sonlandırıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Keyif almışsınızdır. Diyerekten bu arada ekstra yapacak başka bir şey kalmadı. Ondan eminiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı benim Rabbi kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de dilerseniz haberdar olabilirsiniz. Yeni sezonda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.